Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bütün bütün ayakkabılarım koleksiyonu göstereceğim. Aslında ben spor ayakkabıları gerçekten çok seviyorum. Çok para veriyorum onlar için. Baya para harcalanıyorum ama ne yapayım, böyleyim. Ve başlayabiliriz. Bu ilk böyle ilk bölüm olacak. İlk parça. Daha sonra böyle ötekiler parça parçalara çıkacağım. Tamam, başlayabiliriz. İlk ayakkabılarım bu. Çok pis görünüyorlar biliyorum. Onları çok giydim, çok kullandım. Adidas Superstar ayakkabıları ve şu anda yazıyor Sneaker Queen. Size burada bir fotoğraf koyacağım. Onlara aslında onlara böyle iki yıl önce aldım. Bana çok hoşuna gittiler. Ben internette gördüm aslında. Ve dedim Nina al onlara, al onlara. Nina benim kız kardeşim. Ve dedi aa Maria ben almayacağım. Ben dedim Nina alsana ya, bana çok hoşuna gidiyor. O almak istemedi. Ötekiler ayakkabıları aldım. Ah, öteki pardon. Ve ben çok çok kızdım. Ona çok küstümdür. Çok küstüm idim. Ve aa, benim on sekiz doğum günüydüm. Para aldım yani, para verirler böyle hediye olarak. Ve ben sipariş yaptım. Geldiler. Ben gerçekten onlara çok seviyorum. Çok güzeller, çok rahatlar. Ama Nina aslında onlara en çok giyiyor. Ve bana bazen rahatsız oluyor. Çünkü onun ayak, ay, onun ayak benim ayağımdan bayağı farklıdır. Ve o yüzden çok sorunlarım çıkıyorum ama ne yapayım? <sighs> Nina böyledir. Ama gerçekten onları çok seviyorum. Aa, daha bir böyle ayakkabılarım var. Aynı böyle ama böyle klasik biliyorsunuz. Böyle siyah beyaz. Aa, bu böyle biraz mor görünüyorlar. Ona, <laughs> onlara size gösteremeyeceğim. Çünkü gerçekten çok fena görüyorlar. Ee, Ben onlar için böyle araba kullanma için onları en çok tercih ediyorum. Çünkü böyle bunun için en rahatlar ve böyle alıştım. İkinci, ikinci spor ayakkabı bu. Ben size sadece ah, bir spor ayakkabı göstereceğim. Çünkü öteki nasıl size göstereceğim bilmiyorum. Çok güzel görüyorlar. Aa, bu yeşil renk ama neon yeşil. Çok güzeller. Nike ayakkabı. Bu ayakkabılar İstanbul'da aldım. Venezia, Venezia pardon, shopping center'a gittim.
Ve onlara onlara oraya gördüm. Onları oraya gördüm ve aldım ve çok mutluyum. Gerçekten çok rahatlar. Ben kırk numara aldım ama eğer alıyorsunuz keşke otuz dokuz alsaydım. Çünkü benim için belki daha iyi olur ama çok güzeller. Onları giydim. Umarım daha çok giyeceğim. Çünkü ben gerçekten spor ayakkabılara bayılıyorum. Ne yapayım? Yeni spor ayakkabım bu. Onlar biraz altın görünüyorlar. Görebiliyorsunuz. Çok güzeller. Yani o kadar rahat değiller. Bu Guess uh, spor ayakkabı. Aslında onlara böyle bir dakika <laughs> çok, çok yıllar geçti. Böyle böyle beş yıl önce aldım. Aa, ne kadar yaşlı biriyim. Allah, beş yıl önce aldım onlara. O kadar çok giymedim çünkü o kadar kaliteli değiller. Ben onlara sipariş gibi yaptım ama gerçekten o kadar rahat değiller, o kadar kaliteli değiller. Ve o zamanlar o kadar çok giyemiyorum. Son zamanlarda onları giyiyorum. Bilmiyorum niye ama kombinlerim bayağı güzel görünüyorlar onlarla. Ama böyle güzel görünüyorlar ama ne yapayım, rahat değiller ve o kadar böyle güzel değiller. Şimdi göstereceğim ayakkabım bu. Altın Ralph Lauren ayakkabı. Onları çok seviyorum. Onlara oh çok zaman geçti. beş yıl ya da altı yıl önce aldım onları. Ah, Karadağ'da aldım, barda aldım. Ben onlara böyle dükkanda gördüm. Aşık oldum. Bana çok hoşuna gittiler çünkü ben o zamandan itibaren ben böyle ya bak nasıl görünüyor. Ah. Ben böyle fashion tarzı takip etmeye başladım. Bütün dünya markaları takip etmeye başladım. Bana gördükçe Ralph Lauren almayı çok isterdim. Ben onlara ödedim. Sanırım ki um, aa, böyle elli elli euro sanırım. Yani o kadar pahalı değiller ama indirim ama indir vardı. Ve o yüzden aldım. Çok güzeller, rahatlar. Yani o böyle bu kadar nasıl söyleyeyim, yeni bir tarz değil ama siz onlara çok güzel giyebiliyorsunuz. Ben seviyorum onları. Daha önce giydim. Size buraya fotoğraf koyacağım. Yani her giydiğim ayakkabılara buraya fotoğraf koyacağım. Daha iyi görebiliyorsunuz. Daha iyi görebil görebilmek için. Ya benim nereler alıyor bilmiyorum. Çok hızlı konuşuyorum, farkındayım ama ne yapayım böyle. Benim kız kardeşim burada. Amcanın, amcamın kızı burada biraz böyle kalabalık yapıyor. Ama umarım biraz sessizlik olacak. Vasilya, možeš biti malo tiše? Pošto čuješ kako se pomeraš.
Güzel, çözdük. Yani çok güzeller, rahatlar, çok kaliteliler. Ben onları gerçekten çok seviyorum ve size tavsiye ediyorum. Yeni spor ayakkabım bu. Aa, bu böyle mor bir renk. Yani mor görünüyor kamerada. Aa, Puma. Aa, ben aslında onları böyle beş yıl önce gördüm. Bana çok hoşuna gittiler. Tekrar hoşuna gittiler, ne yapayım? Benim dedem bana para verdi ve ben sipariş yaptım. Ve bana çok hoşuna gidiyorlar. Hala ona hala onlara giyiyorum. Ama aslında aynı böyle bir aa, spor ayakkabılarım var. Sadece siyah beyaz ayakkabılarım. Ama onlar hiç rahat değiller. Ama bu ayakkabıları gerçekten çok seviyorum. Çok rahatlar. Aa, şimdi aa, yeni modeller çıktılar. Aa, ben sanırım bir süre onları bulmak çok zordu. Ama şimdi onları bulabilirsiniz. Yani burada Sırbistan'da bulabilirsiniz. Bir sitede. Türkiye'de nasıl oluyor bilmiyorum. Ben Sırbistan için konuşuyorum. Çok güzeller. Kylie Jenner onları giydi. Ben o onu giyince bana çok hoşuna gittiler. Çünkü ben Kylie önce çok sevdim. Şu an o kadar çok sevmiyorum. En çok Hailey Bieber'i seviyorum. Ama ne yapayım? O zaman da bu ayakkabıları giydikçe ah yani çıldırdım. Ve sipariş yaptım. Yani onlar çok kaliteliler. Ben beş yıl gerçekten onlara sürekli giyiyorum. Sürekli ve gerçekten çok kaliteliler. Ve eğer almak istiyorsanız tavsiye ediyorum. Size bir özel <laughs> spor ayakkabılarımı göstereceğim. Belki bu spor ayakkabıları spor ayakkabıları gibi görmüyor, görmüyorlar. Ama ne yapayım? Aa, bu neler oldu? Bir dakika. Yani spor ayakkabılar gibi <laughs> görmüyorlar. Buffalo spor ayakkabılarım. Ben onları gerçekten çok seviyorum. Ben Viyana'daydım. Ben Adidas Yeezy spor ayakkabıları çok almak isterdim. Aradım onları ama bulamadım maalesef. Ve onları buldum ve onları buldukça bana hoşuna gittiler ama ben Yeezy almak isterdim. Ama Yeezy bulamadım. Çünkü onları bulmak gerçekten çok zor oluyor. Ve ben o zaman da çok düşündüm ve dedim ki ben bunu alacağım. Çünkü bana gerçekten çok hoşuna gidiyorlar. Ve ben gittim aldım. Onlar böyle yüz eurodaydılar. Ama sanırım onlar hala yüz euro. Ve siz onları hala bulabilirsiniz. Bana çok hoşuna gidiyorlar. Çok rahat. Ve böyle çok güzel görünüyorlar. Ben onlara böyle üç yıl önce aldım. Yani ara sıra giyiyorum onlara. Çok güzel gidiyorlar böyle. Acayip bir aslında ayakkabı tarzı. Eğer böyle bir tarzı sevmiyorsanız size tavsiye edemiyorum. Ben böyle acayip tarzları çok severim ve o yüzden onları aldım. Son ayakkabım bu ayakkabı olacak. Cesare Paciotti. Biliyorum biraz kötü görünüyorlar.
Ama o benim yüzümden. Ben ayakkabıları gerçekten çok seviyorum. Çok dikkat ediyorum. Ama Nina giyiyor. Çünkü bizim ayağımızın numara numarası aynı. O yüzden çalıyor benden böyle falan giyiyor biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki zaten. Onları gördüm böyle hmm, dört yıl önce sanırım. Evet. Ve onlar aslında Nisan'da gördüm. Çok aşık oldum ve her arkadaşlar bana çok hoşuma gittiler. Her gün böyle dükkana içeriğine gidiyordum. Böyle giriyordum böyle falan. Ona gülüyorum böyle rüyandım. Onları alacağım ama onlar gerçekten çok pahalıydılar. Çok pahalıdırlar. Ve ben onları çok isterdim. Daha sonra birkaç ay sonra böyle Ekim ya da Kasım'dı. Kasım'ı hala hatırlamıyorum. Ve ben onlara dedem bana para verdi ve ben Kraljev'e gittim ve onları <laughs> almak için gittim. Ve sadece bir kaldılar. Ve otuz dokuz numarası kaldı. Ben kırk numarası giyiyorum biliyorsunuz. Giyerim biliyorsunuz zaten. Ve ben böyle ben deneyeceğim anneme dedim. Ben deneyeceğim. Umarım iyi olacak. Ve ben deneyeceğim. Denedim ve aslında biraz sık oldu ama dedim ki alıyorum. Benim annem böyle replay botları gördü. Çok güzel botları aslında ama ben almak istemedim. Ben bunu isterdim ve ben aldım ve yarın ben onu giydim ve ben yürümek için çok zordu. Benim ayağım bana çok acıyordu. Yani anlıyorsunuz ki zaten ve ben onlardan vazgeçtim. Ve birkaç ay geçti. Sanırım yıllar geçtiler. Ve ben bunu bilmiyorsunuz nasıl Türkçe'de. Ben bunu çektim ve şimdi giyiyorum onlara. Ben normal onlar çok güzel görünüyorlar. Çok pahalı görünüyorlar. Ama öyledir. Onlar o zaman da iki yüz eurodaydı. Ben iki yüz için, iki yüz euro için onları aldım. Ve onlar benim. Ve arkadaşlar bu video için bu kadar. Umarım, umarım size hoşuna gitti. Eğer size hoşuna gittiyse abone ol olmayı unutmayın. Ve yeni videoda görüşürüz. Öpücük gönderiyorum.